Aksaray'da Gülaç'a bağlı Kızılkaya köyündeyiz. Ee, burası ilk yerleşim merkezlerinden birisine çok yakın, Aşıklıhöyük.
Evet.
O yüzden benim çok önem verdiğim bir köy.
Aşıklıhöyük. Evet.
Ee, sizi tanıyabilir miyiz?
Orhan Örs.
Evet. Ee, arıcılıkla uğraşıyorsunuz. Bu arıların türü ne?
O da bu e, bu Kafkas arısı.
Hı.
Kafkas.
Buradaki Kafkas, sizin elinizdeki
He. Bu e, normal yerli arı bu ya.
hangisi saldırıyor?
Kafkas.
Evet. Onu nasıl?
Kılıç, kılıç arı o, kılıç.
Kılıç arı.
He, kılıç.
Peki onun farklı mı e, çiçekleri?
Yok, farklı değil de o daha hızlı e, bal yapar o. Daha çalışkan.
Ve lezzeti de farklı.
Lezzeti de iyi olur tabii canım.
Rengi farklı oluyor mu balın?
O biraz sarı olur.
Hmm.
Şimdi yani isteyeyim ben üç yüz tane dört yüz tane arıya bakarım ben.
Hı. Yani kovan olarak mı?
Tabii.
Hmm. Şu anda yirmi tane vardır yani.
Şu anda yirmi üç tane ya.
Evet. Bayağı yine de emek işi ama.
Tabii canım, ona bakacağım.
Hı hı.
Ee, hasta mı? Efendim e, yavru atıyor mu? Ana mı hasta? Onları hep kontrol edeceğim.
Ha, onları da düzenli yapıp bakıyorsunuz.
E, onları eğer düzenli kontrol etmezsen arı kendiliğine çöker gider.
Hmm.
Yani
Hastalık bir kovana bulaşırsa o zaman hepsini.
şimdi hemen imha edeceğim onu. Eğer tehlikeliyse hastalık, serpici ise kovanla beraber götürüp imha edeceğim.
Ha. Hı hı. Hı hı.
İmha etmezsen öbürlerine de sıçrar.
Kovan çok dışarıda kalırsa yavrular üşüyor mu? Öyle dediniz az önce.
Tabii canım, şey, küfereyi dışarıda tutarsan yeni yavruları üşür, yavru çürüklüğü yapar.
Oo, tabii.
O zaman da ne olur? Hastalık olur.
Hastalık. Peki o zaman ben hemen sizi tutmayayım. Arıların canlıların yaşamı için çok önemli olduğunu, değil mi?
Evet, evet, evet. Şimdi şimdi bu e, yediğimiz zepseler bütün yani onun konduğu şeyler, mesela salatalık. Oraya konduğu zaman daha güzel oluyor bak.
Hı hı.
Tozlama yapıyormuş.
Evet.
Yani tozlama yapıyormuş. Şimdi e, diyelim bir çiçekten e, öbür çiçeğe konuyor ya, birbirine tozlama geçiriyor yani.
Hı hı. Ama şimdi bütün sebzeler G D O'lu. Hani genetiği değiştirmiş diyorlar ya.
Evet, evet.
E şimdi bu arılar ne yapacak? O zaman onu o, bu G D O'lu e, sebzelerin çiçeklerinden de etkileniyorlar. Aslında balın da yapısını bozuyor bu durum. Ne kadar kötü.
Evet, doğru.
Zincir birbirine bağlı aslında.
Doğru. Ya şimdi şimdi zirai ilaçlar var mesela.
Bir tane, evet, evet.
Öldürmese de yani öldürmese de etki var.
Süründürüyor.
Şimdi hem balında etki var, her şeyinde etki var.
Öyle.
Evvelden böyle bir şey yoktu ki bizim burada. Diyelim ekinler ilaçlanıyor. İlaçlanınca arazide ota da sıçrıyor o.
Hmm, doğru.
Ne yapıyor? O zaman arı gelip konuyor ona.
Doğru.
O zaman.
Şimdi her yönden doğayı bozuyor, bozuyor yani daha doğrusu.
Hı hı.
Bozuluyor. Şimdi evvelden böyle e, ekin ekerlerdi, ilaçlama işini yemiyordu. Arıya ne ilaç verme işi vardı evvelden.
Hı hı.
Şey petekler vardı bu. Şöyle uzun e, hayvan tersi.
Ne hayvan?
Hayvan tersinden yapılıyor.
Hı hı.
Uzun o davar tersinden yani.
Ha.
Öbür normal hayvan değil de davar tersinden.
Hı hı.
Şöyle uzun petek şöyle küfere, yuvarlak küfereler var içinde.
Yuvarlak. Ha.
Onun daha güzel olur. Onun balı da onun balı o, onun balı e, iyisi, balın iyisi şöyle e, döktüğün zaman döktüğün zaman e, kesik yapmadan akarsa bal, o bal iyidir.
Balın iyisini nasıl anlarız? Evet.
Artı yerken boğazını yakarsa hafiften yanma hissedersen o bal yine iyidir. Ama hiçbir şey hissetmeden yersen bir tadın bir tadını şey dersin, fark edersin, gerisi yok. Artı genzinden e, kokusu gelir yerken.
Ha, o eğer kolay geçiyorsa o şekerdir.
Tabii canım he. Tabii şimdi artı artı yanar.
Hı
Şeker ise ne olur? Yanar.
hı.
Bal ise yanmaz, damlar. Şeker ise yanar. Bak o şimdi balı böyle sündüğü zaman var ya. Onu böyle çakmana veya herhangi bir cisimle yak. Şeker ise yanar, şekersi şekersi kokar.
Aa, onu deneyeceğim.
Tabii canım he.
Deneyeceğim. Deneyeceğim.
Şimdi normal bal yanmaz, damlar.
Tamam.
Damlar.
Tamam.
Tamam mı? Öteye yanar.
Tamam.
Heh. Böyle kavrısı kavrısı kokar.
Hı hı.
Heh. Çok fazla.
Onu böyle üç kağıt yapmak için ne yapıyorlar? O yanıyor mesela. Ne içine koyuyorlar da yanıyor?
Şimdi o onun çok şey var ya. Onu benim bilmediğim şeyler de var.
Evet.
Şimdi o hazır, şu küfereye hazır bal yapıyor adam. Arıya diyemeden.
Nasıl oluyor? Allah Allah.
Yapıyorlar.
Ve satıyorlar.
Makineyle, tabii canım makineyle bir şey mi var, aletim var, neyi var gayrı bilmiyorum ben onu da. O yalnız e, boş küfereyi şişittiriyorlar.
Hmm.
Ne?
Vallahi ya çok tehlikeli işler. Çok teşekkür ederim ya. Çok sağ olun.
Çünkü çünkü bak şuradaki bal mesela bunu bak. Bu bak bu e, bunlar niye yapmış?
Bunun ne kadar süresi var mesela?
Şurada yavrular var ha bak. Şunlar kapalılar yavru.
Hangileri?
Heh, bunlar yavru bak şunlar.
Hmm. Hmm, evet.
Bak burada da yiyeceği var onun.
Yiyor.
Tabii canım yavruyu, yavruyu büyütüyor.
Ha.
Bak şunların içinde yavru var bak şu kapalı ya bak.
Aa, tamam tamam tamam.
Bak şunlar yavru. Heh. Çok da güzel yavru atmış. Vallahi çok şahane maşallah.
Allah harika. Maşallah.
He, güzel de yavru atmış.